Bundan tam 51 yıl önceydi. Onlar barış ve özgürlük için ölüme meydan okuyan yüreklerdi. O kahraman yürekler aradan geçen 51 yılın ardından ilk günkü heyecanla hala barışın ve özgürlüğün haklı gururunu yaşıyor. Türkiye Muharip Gaziler Derneği Isparta Şubesi, Kıbrıs Barış Harekatı'nın 51. yıl dönümü nedeniyle anlamlı bir program düzenledi. Programa Kıbrıs Gazileri, Isparta Valisi Abdullah Erin, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Garnizon Komutanı Merdin Kışkan, daire müdürleri ve gazi yakınları katıldı. Günün anlam ve önemine yönelik konuşmayı Türkiye Muharip Gaziler Derneği Isparta Şube Başkanı Hamit Gülbiçer yaptı.
Bundan 51 yıl önce Akdeniz'in incisi Kıbrıs Adası Rum Papaz Makarios tarafından kurdurulan Eko Terör Örgütü elebaşı Grivas tarafından adada yaşayan Türk yoldaşlarımıza yıllarca enotsit uygulamak ve Kıbrıs Adası'nı Yunanistan'a bağlamak için adadaki soydaşlarımıza kadın, çocuk demeden her türlü melazimi yapmışlar. Her Türk bizim için potansiyel tehlikelidir. Nötralize olmaları, öldürülmeleri gerekir diyen aynı zamanda papaz konuşmasında Türkiye adaya çıkacak olursa kurtaracak Türk bulamayacaklar demiştir. Bu melazime Türkiye Cumhuriyeti kayıtsız kalmamış, 20 Temmuz 1974 sabahı kahraman Mehmetçikler tepelerine inmiş, 498 şehit vererek Kıbrıs Türk halkını kurtarmış. Sonrasında 15 Temmuz 1983 yılında Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti kurulmuş olup o günden bugüne Kıbrıs Türk halkı hür ve bağımsız olarak huzur içinde, refah içinde yaşamaktadır. Yaşamaya da devam edecektir. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehitlerimize, aramızdan ayrılan gazilerimize Allah'tan rahmet, hayatta kalan gazilerimize sağlıklı ömürler dilerim.
Vali Erin ve Başkan Başdeğirmen gazilerle yakından ilgilendi. Programda ayrıca davetlilere yemek ikramında bulunuldu.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.